DHTV ekranlarında SPOR Özel programı ile karşınızdayız. SPOR Özel programında konuklarımız, değerli hocamız, antrenör hocamız Gökhan Kaynak ve değerli spor yazarı abimiz Alnur Kalemci bizlerle birlikte. Hoş geldiniz konuklarımız.
Hoş bulduk.
Evet sevgili seyirciler, Gökhan Kaynak hocamız ve Alnur abiyle birlikte bu hafta oynadığımız Rize Spor karşılaşmasını konuşacağız. Esasında 2-0 öne geçmişti Denizlispor. Baktığımızda maça iyi de bir başlangıç yaptık sevgili seyirciler. Gerçekten de hani bu maçın zorluğunu biliyoruz ama 2-0 öne geçmek çok önemliydi. 2-0 yakaladık ama sonrasında Rizespor 2-2'yi yakaladı. Her iki tarafta bir puana razı oldu. Özellikle ikinci yarıda Rizespor'un üstünlüğü dikkat çekti. Bu maçı konuşacağız. Ama önemli bir puandı. Ben de sosyal medya hesaplarımda paylaştım. Her şeye rağmen diğer maçları da düşünürsek gerçekten bu bir puan çok önemliydi. Tabii maç sonuyla başlayalım isterseniz. Konuklarımızla birazcık da Bülent Uygun hocamız ve Ünal Karaman'ın dediklerine birazcık hocamızın neler söylediğine bir göz atalım. Ardından kesintisiz olarak da bu maçı konuşmak istiyoruz. Sevgili seyirciler, maçın ardından yapılan basın toplantısında görüşleri ekranlara getiriyoruz.
Hazır mısınız? Buyurun hocam.
Öncelikle herkese sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Sevgili Cüneyt Çakır hocam, bugün 200. maçım olması münasebetiyle kendisi bana hediye etti. Ve anı olarak bende kalacak. İnşallah Türkiye'mizin yetiştirmiş olduğu çok değerli hakemlerimizden biri olarak Dünya Avrupa Şampiyonları'na final maçı yönetecek. O yüzden bu anı olarak bende kalacak. Teşekkür ediyorum. Tabii Denizlispor olarak çok zor bir süreçten geçtik. Özellikle takımdan ayrılan iki futbolcumuz. Bununla beraber takımımızın önemli bel kemiği iki tane kart cezalımız ve önemli iki tane çok değerli sakatımızla birlikte eksik bir kadroyla gelmiştik. Maçta oyun anlayışımız ve rakibin özellikle zaafları yönünde uyguladığımız taktikle istediklerimizi hemen hemen yaptık gibi ama yediğimiz golden sonra Biraz geri kaçmaya başladık ve kadro yapısı itibariyle de 6 aydır oynamayan Isaac'i oyuna atmak zorunda kaldık. Uzun zamandan beri mevkisinde oynamayan adamları sahada değerlendirme adına sahaya sürdük ve 2-2 bir beraberlikle ayrıldık. Sonucunda düşme potasının yaşandığı bu kaos ortamında her puanın çok büyük bir değeri var. Denizlispor olarak zor süreçlerden inşallah en güzel şekilde hedeflerimize doğru yürüyeceğiz. Önümüzde Gaziantepspor maçı var. İnşallah kazanarak da seyircimizi mutlu edip en azından bir nebze de olsa rahat bir nefes almak istiyoruz. Çok iyi bir takıma karşı deplasmanda bir puan da güzel oldu. Ünal Karaman hocam ve ekibini de bu anlamda kutluyorum, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hocam geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Evet, hepinize iyi akşamlar. Öncelikle bu kayıp 2 puan bizi üzdü. Devamında maçla ilgili şunları söyleyeyim. Kötü bir oyun başlangıcı. Yenilen 2 gol. Diğer haftalarda yediğimiz gibi basit diyebileceğimiz tarzda goller. Daha sonra teslim olmayan bir Rizespor ve 2-0'dan sonra çoğunluğu futbol doğruları yapmaya çalışan, oyun kontrolünü tamamen eline alan ve kaliteli paslarla, etkili hücumlarla sonuca gitmeye çalışan bir Rizespor. Karşılığında bulduğu 2 tane gol ve kaçan galibiyet pozisyonları. Bizim açımızdan kabul edilebilir bir başlangıç değil. Tabii ki oyuncu yetenekleri, oyuncu konsantrasyonlarıyla ilgili, oyuncu motivasyonuyla ilgili biraz daha gayret göstermemiz gerekecek ama biz diğer takımlara bu kadar basit goller atamıyoruz. Bu kadar pozisyon oluşturmamıza rağmen. Bu biraz daha üzerinde düşünüp azami dikkatle beraber çalışmamızı gerektiren bir konu. Her şeye rağmen 2-0'dan güzel oyunla beraber dönüş yaptıkları için oyuncularımı kutluyorum. Tabii ki kalan haftalar hem bizler açısından hem de rakiplerimiz açısından oldukça zor. Hep belli hedefin içerisinde olan takımlarla oynayacağız. İnşallah yapmış olduğumuz bu basit hataları yapmamaya gayret gösterip yine futbol doğrularını arttırarak, geliştirerek istediğimiz sonucu almaya çalışacağız. Ben o konuda oyuncularıma güveniyorum. Teşekkür ederim.
Evet, maçın ardından yapılan basın toplantısında teknik direktörler konuştu. Denizlispor Teknik Direktörü Bülent Uygun Hoca'nın açıklamalarında Cüneyt Çakır'ın kırmızı kartını <laughs> kendisine hediye ettiğini belirtti. Biz de tabii maç fotolarını o esnada koymaya çalıştık. Kırmızı kartı, yani maçta kullandığı kırmızı kartı Bülent Hoca'ya hediye etmiş. 200. Süper Lig maçı olması sebebiyle ve çok da değerli bir hakem olduğunu belirtiyor Bülent Uygun. Tabii maç sonunda takımdan ayrılan iki oyuncu, iki kart cezalısı ve iki sakatın olduğunu söyledi. Sake'den bahsetti. 6 aydır oynamayan Sake'yi sahaya sürmek zorunda kaldıklarını ama her şeye rağmen bir puanın önemli olduğunu söyledi. Düşme potasının kaos ortamında her puanın değeri var. Zor süreçten hedeflerimize doğru yürüyeceğiz dedi. Ünal Karaman da kayıp 2 puan bizi üzdü. Kötü bir oyun başlangıcı ve yenilen 2 gol var. Tabii ben şurada şunu da söylemek lazım. Hani Bülent Hoca gerek hafta içinde yapılan basın toplantılarında gerekse maçtan sonra da söylemlerinde hep eksik futbolculara dem vuruyor. Evet, hani eksik futbolcuların bizler de görüyoruz ama hani bu kadar çok dillendirilmesi beni açıkçası hani her röportajında da bunu söylemesi, hani akşam mesela ben izledikten sonra kendi kendime düşündüm, hani bu kadar neden eksiklerden dem vuruyor. Evet, biz de görüyoruz, hani bütün spor camiası, futbol camiası görüyor.
Evet.
Ama her röportajında işte biz bunlar eksik, işte iki oyuncumuz gitti. İki oyuncumuz gitti zaten. Baro ve adam gitti.
Aynen.
Yani bunu bir kapatalım. Değil mi? Önümüze bakalım. Hani eksik oyuncularımız var ama biz elimizden geleni yapacağız dese olay bitecek ama hep işte eksikler beni rahatsız etti. Bilmiyorum hani sizi rahatsız etti mi? Bunu söylemek istedim bugünkü programda. Evet hocam, neler diyeceksiniz?
Ya tabii şimdi ne kadar olsa da hoca dile getiriyor. Yani şimdi haklı olarak, şimdi bir teknik adam olarak ben de düşündüğüm zaman zor bir, ben de şu anda Denizlispor'da teknik adam olarak orada olsam ya zaman zaman dile getiririm.
Haklı hocam, yani buna ben bir şey demiyorum. Ama her röportajda söylemesi beni, hani bu röportajdan sonra söylemesi beni bilmiyorum.
Belki sen
Hani hep aynı şeyleri belki de söylediği için, daha doğrusu hani eksikler konusunda.
ya belki birçok şey söylüyor hoca ama tabii onları bizim ilgimizi çeken belki de onlar olduğu içindir diyebilirim. Ama önemli oyuncularımızı kaybettik. Doğru, önemli bir sakatımız takıma son özellikle çıkış sürecindeki 3 haftalık periyoda baktığın zaman önemli katkı koyan bir oyuncumuzdan, 10 numaramızdan da yoksun kaldık. Hoca tabii bazı konularda haklı bence de yerine göre. Maça gelirsek tabii şimdi sakatlar, cezalar hepsini bir tarafa koyarsak hoca elindeki mevcut kadroyla çıkabilecek bence yeni kadroyla çıktı diye düşünüyorum.
Tabii birazcık formasyon, belki sahaya dizilişte ön tarafta Estupinan önde, Rodallega onun arkasında 10 numara pozisyonunda, Özgür sağda, Aysati soldaydı, Muraski ile Kibong'da iki orta saha olarak bir dizilişle sahaya çıktı. Geri dörtlü zaten Lopez, Mustafa, Yusuf, Berdiş ve Tolga. Tabii böyle bir dizilişle sahaya çıktı. Rizespor buna karşılık daha çok bir 4-4-2 dizilişiyle sahada yer aldı. Tabii maçın başlangıcından ilk 15 dakikalara geldiğimiz bölüme kadarki süreçte aslında kontrollü. Her iki takımın da yine öncelikle sanki bir puan dermiş gibi, ki Rizespor'un öyle olmaması gerekmesine rağmen ilk 15 dakikalar geçildiğinde kalabalık alan savunmalarının biraz daha ön plana çıktı.
Evet.
Daha çok orta saha mücadelesiyle geçen bir 15 dakika izledik ki 6. dakikada ilk pozisyona da biz girdik. Özgür'ün getirip kestiği bir top vardı.
Evet.
Onun haricinde ilk 15-20 dakikada aslında çok da fazla kayda değer bir pozisyon anlamında maç içerisinde de bir görüntü yoktu. Ta ki 20. dakikaya kadar köşe vuruşunun dönüşünde Özgür'ün kestiği top. Yine defansın orada yaptığı bir hata, arkaya seken topta bu sefer Estupinan maçı 1-0'a getirdi. Tabii 20. dakika baktığım zaman oyun anlamında Galatasaray maçındaki Rizespor'a bakarsak üzerine ölü toprağa serpilmiş bir Rizespor vardı. Ta ki 35. dakikaya kadar. Tabii ikinci golü bulduktan sonra 30. dakikada ikinci golü bulduktan sonra Denizlispor'un 2-0 erken 2-0'ı bulunca sanki biraz daha topu biraz daha rakibe bıraktık.
Evet.
Ki 35. dakikadan sonra son 8-10 dakika Rizespor'un biraz daha kontrolü ele aldı. Biraz daha topla daha fazla oynadı. Hatta 37. dakikaydı zannedersem Tunay'ın ilk defa sağdan getirip kestiği bir topla da bence ilk kayda değer pozisyonuna girdi.
Evet.
Ta ki ne zamana kadar? 40. dakikaya kadar Şkoda'nın attığı gole kadar. Tabii 37 ile 45'e kadarki olan bölümde de yine Rizespor'un bir topa sahip olma üstünlüğü vardı. İstediğini yavaş yavaş son 7 ilk yarı tabii zaten bizim şeye benzedi.
Son 7-8 dakikayla ikinci yarı tamamen Rize
Bu geçen haftaki maçımızda Mustafa mesela o golü atmış olsaydı aynı moral motivasyonla onlar içeri girdiler. 40. dakika golü buldular. 2-1 ile içeri girdiler. İkinci yarıda zaten tamamen Rizespor'un hakimiyetinde geçen bir oyun söz konusuydu baktığımız zaman.
çözüm. Evet.
Ama şunu söyleyebiliriz. Yani Ne olursa olsun cesur oynayan bir Denizlispor vardı. Elindeki imkanlarla. Tabii bıraktığımız yerde miyiz? Oyun anlamında değiliz. Yani sahada topa sahip olan takım biz değiliz baktığımız zaman.
Değiliz.
Ama pozisyonlarımız yok mu? Pozisyonlarımız var. Ne zaman ki topu rakibe bıraktık. Mesela ikinci yarı da maçın zaten ikinci yarısının çok büyük bir bölümü Rizespor'un topa sahip olması, sürekli önde pozisyon araması, daha oyunu biraz daha rakip sahaya yıkmasıyla geçti. Aslında tam bizim istediğimiz formata döndü diyebiliriz. Yani biz haftalardır iyi yaptığımız iş nedir? İşte oyunu belli bir alanda sıkıştırıp kaptığımız toplarla hızlı hücum, tabii kontra atakla sonuca gitmek.
Hızlı hücumla.
Ama biz de o dakikadan sonra ikinci yarı biz de onu yapamadık. Rizespor ikinci yarı tabii oyuncu değişiklikleriyle birlikte oyunda mesela ilk yarı Bodri'nin çok fazla sorumluluk almadı ama ikinci yarının büyük bir bölümünde Bodri'nin oyuna ağırlığını koydu. Birkaç orada pozisyon değişikliği de oldu. Mesela sağ kanatla sol kanadı özellikle Tuna'yla Samudio yer değiştirdi ikinci yarıya başlarken hoca. Ama burada Boldrin sanki ilk yarı 4-4-2 gibi öne daha fazla yakınken biraz daha geriye geldi. Bana göre de yanlıştı çok önde oynaması. Çünkü geriye geldiği bölümlerde tamamen Rizespor'u tek başına yönetir hale geldi ki zaten lider özellikleri olan bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu. İkinci golde de zaten topu aldı. Sağ kanattan içeri iki ya da üç oyuncumuzu, tabii iki ya da üç oyuncumuzu orada çok güzel çalımlarla geçip vuruşunda Yusuf'un ayağına çarpan top şanssız bir şekilde gol oldu.
Ben Yosef'e çarptı. Şanssız bir şey.
2-2 ile döndük. Şimdi maçtan önce bize deselerdi ki ya bu maç oynamayalım, bir puan alın gidin deselerdi
Herkes kabul ederdi.
herkes kabul ederdi. Neden? Sonuçta rakibimiz yenildiğimiz takdirde puanlar eşitlenecekti. Yenilmemek çok önemliydi. Geçen hafta da söyledik. Bir puan en az 3 puanı kadar önemi olduğunu söyledik. Rizespor'da ilk yarı inanılmaz ki oyuna kötü başlayan, sahada bir türlü istediklerini yapamayan bir Rizespor görüntüsü var.
Galatasaray maçındaki Rize'den çok farklıydı.
Hiç alakası yok. Tamamen tezattı.
Evet.
Ama ikinci yarı işte o maçtaki performansa yakın bir oyunla
Geçen haftaki Beşiktaş maçı Rizespor yanıltmış olabilir mi? Hani baktığın zaman.
ya sanmıyorum. Şimdi Rizespor kesinlikle kazanmak zorundaydı aslında. Belki de bütün planlarını o dizilişte de, sahaya dizilişte de gösterdi. Daha çok önde çoğalmak, daha fazla belki de o ikinci yarı oynadıkları oyunu ilk yarıda oynayacaklarını düşündükleri için onu öyle bir dizilişle sahaya çıktılar. Ama Denizlispor'da ne olursa olsun topun arkasına geçtiğimiz bölümlerde çok da fazla pozisyon vermedi diyebiliriz aslında. Zaman zaman çok fazla pozisyon üretmekte zorlandığı dakikalarında fazla oldu. Bir Rizespor izledik.
Evet.
Bana göre bir puan çok önemliydi. Dediğimiz gibi geçen hafta Altın değerinde bir puan oldu ama 2-0'dan oyunu 2-2'ye getirmek bizim açımızdan da çıkarılması gereken dersler varsa onu da incelemek gerekiyor diye düşünüyorum yani.
Evet, tabii 8 maçlık periyoda pandemiden sonra önceki 3 maçı hatırlayacak olursak yani iyi bir dönüş yapamadık biz. Oyun anlamında da maalesef o istenilen düzeyde değil. Evet, eksikler konusunda da tabii ki çok güç kaybettik ama bu hafta Gaziantep karşısında da inşallah eksiksiz bir şekilde çıkmayı istiyoruz. Hemen Alnur abiye söz verelim. Araya gitmeden önce bir 7 dakikalık bir bölümümüz var. Alnur abi, neler diyeceksin?
Oyun analizine geçmeden evvel ben Gökhan'a bir soru sorayım. İlk yarının son maçında Ankaragücü karşısında da 2-0 öne geçtik.
Evet.
10 kişi kaldık yalnız o maçta. Hemen oyunun başında kim atıldı bilmiyorum Ankaragücü maçında.
Evet.
Buna rağmen 2-0 öne geçtik. Uzun sürede korumayı başardık onu 10 kişiyle. Sonra Scarione diye birini attılar içeriye.
Evet, Scarione çok yetenekli bir oyuncu.
Scarione süper bir şey. Biraz yaşı geçmiş ama Ankaragücü'nde hala çok iyi işler yapıyor. 2-2'ye getirdi. 2 tane gol attı. Hayatının maçını oynadı. Girdiği 20 dakikada filan. Şimdi o maç için 10 kişiyle oynadığımızdan
Bir telafisi vardı dedik.
skoru korumak için geriye yaslanmak, zamana oynamak mantıklı diye düşünürüm. Gelelim dünkü maça. 2-0 öne geçtin. Dakika 30.
Evet.
Şimdi bir teknik adam şu çılgınlık mı diyelim artık veya <clears throat> başka tanımı ne olabilir? Kelime arıyorum. 2-0'dan sonra hem skor avantajını hem moral avantajı ele geçirmişim. Geri kalan 15 dakikada 2-0 öne geçtim artık. Normal düşünce şudur. Bekleyeyim. Karşı takım risk alacak, üzerime gelecek. Anlattığın gibi ben kontralardan gol bulurum. Onun yerine 2-0 öndeyim. 15 dakika kalmış. Bir üçüncüyü aramak için rakip de moral olarak çökmüş, skorda da geride. Israrla önde savunma ve hücum ağırlıklı futbola dönüp üçüncüyü bulmak mantık dışı mıdır? Böyle bir şey sen bir takımın başında teknik adam olarak bulunsan 2-0 bu avantajı yakaladıktan sonra bunu düşünür müsün veya teknik adamlar düşünebilir mi?
Evet.
Sağ kenarında olduğun için O nedenle bu soruyu soruyorum.
Barov görmüş abi Ankaragücü maçında.
Anladım.
Barov tabii.
Barov 10. dakikada Barov gördü.
Barov gördü.
2-2 beraberlikte sonuç. Evet hocam.
Şimdi birincisi öncelikle şunu söyleyeyim Alnur abi. Belki hocanın 2-0'dan sonra içeri hiçbir şekilde biraz daha geride karşılayın, biraz daha kontrollü olun belki de dememiştir. Bu bazen istem dışı takımların kendi yarattığı bir maalesef ki bir durum söz konusu oluyor. Yani 2-0 yapmışız.
Hayır, uyararak hayır, üçüncüyü arayacağız.
Ha, şimdi oraya geleceğim.
Evet.
Oraya geleceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim dün ilk yarı itibariyle oynadığımız oyunun karşılığı Rizespor maçında 2-0 mıydı peki?
Hayır.
Değildi. Şimdi doğal olarak oyunu içeride kazanamadığınız zaman, yani oyunu kazanmaktan kastım iyi oynamak. Yani biz mesela dün maçı da kazanabilirdik ama biz oyunu kazanamadık dün saha içinde baktığımız zaman.
Skor yaptık sadece.
Skor yaptık. Aynen öyle. Dolayısıyla oyun 2-0 oldu ama biz pandemiden önceki takımımızın son 3 haftalık periyodunda bu oyunu böyle oynamıyorduk. Biz biraz daha topa sahip oluyorduk. Biraz daha pas yapıyorduk. O özgüven biraz daha üst seviyeye geliyordu. Oyuncu doğal olarak o oyunu oynayamadığı için 2-0'ı da bulmuşken direkt kafasında hemen oluşan şey şu: ben bu skoru koruyayım. Mümkün olduğu kadar pozisyon vermeyeyim. Kontra atak hızlı hücumla da iyi yaptığımız bir şey de buysa biz bunun üzerinden yürüyelim.
İlk devrede belki müdahale şansı yoktu Bülent Uygun Hoca'nın ama çünkü hani 30'la 40 arası.
Hayır, Alnur abinin dediği şu.
Ha devre arasında belki hani biz evet ikinci yarıda 2-1'i bulduk.
Yok yok, ben 30 ile 45 arasında.
2-1
30 ile 45'te çok doğru söylüyorsun.
Onu soruyorum Gökhan'a.
Zaten 30'dan sonra biz tamamen topu Rizespor'a bıraktık. Bırakmayabilir miydik? Sadece savunmayı biraz daha önde kurabilirdik. Yani ikinci bölgede de sıkıştırabilirdik biz savunmayı. Ama biz ne yaptık? Direkt kendi birinci bölgemize sıkıştırdık. Dolayısıyla Rizespor orta sahaya kadar zaten hiçbir şeyle karşılaşmadan elini kolunu sallayarak zaten bizim sahamıza kadar geliyordu.
Gel.
Ha biz orada Alnur abinin dediğini yapabilir miydik?
yapalım.
Hocanın burada belki de bilmiyorum, çekilmeyin belki de demiştir de bilemiyorum ama şimdi ben kendim bir takım başında hoca olduğum dönemlere baktığım zaman oyunun içeride kazanılmasına bakarım ben. Yani biz oynuyorsak problem yoktur. Yani o zaman 2-0 yapmışız. Moral motivasyon zaten sende. Oyun olarak da zaten iyisen devam edersin. Ama 2-0'ın karşılığı maalesef o oyun olmadığı için benim fikrim. Böyle bir 30. dakikadan sonra topu biraz daha Rizespor'a bıraktık. O da ilk yarıya 2-1 ile giren ve moral motivasyonu yüksek bir Rizespor'u ikinci yarı karşımıza çıkardı açık söylemek gerekirse.
Ama hayır yani sorulması gereken Alnur abiye katılıyorum. Ama 2-1 devre bitti. İkinci yarıya başlayacağız.
Evet.
2-1 yakalamışız. Hani 2-0'dan 2-1 de olsa.
Aynen. Hı hı.
Yani buna göre bir plan yapılamaz mı? Yani
Zaten ona göre bir plan
Yok
45 dakika.
yapıldı bence.
ben onu sormadım. Ben 2-0 öndeyken 30-45 arasında.
Takımın neden geri çekildiği ile alakalı tamamen.
Gömülmeyin, gömülmeyin. Ha, iyi futbol oynamıyoruz, oraya katılıyorum.
Evet.
2-0'da biraz şans eseri yakaladık diyelim.
Yani skorun karşılığı o oyun değildi yani. O bir gerçek.
Değil ama yersen bir tane yerim, sorun değil. 3'e götürüp ilk yarıda fişi çekeyim düşüncesi olabilir mi bir teknik adamın kafasında diye onu sormuştum. Mantıklı yanıt geldi. Oyun olarak biz gerideydik.
Aynen. 2-0'ı da yakalamışız.
Yüklenirken yakalamışız.
Şimdi burada yine söylüyorum.
Rölantiye geçelim.
Hoca belki de ikaz etti Anıl abi. Yani o kadar geri yaslanmayın da demiş de olabilir.
Bilmiyoruz artık.
Yani ben hani kendim düşündüğüm zaman 2-0'ı dediğin gibi bulmuşken o kadar yaslanmak doğru değildi. Çünkü ne kadar topu rakibe bırakırsanız rakip o kadar sahada istediğini yapar.
Muhakkak.
Ne kadar topa sahip olursanız, ne kadar topla siz oynarsanız da savunmanız da bir o kadar maçta rahatlar yani.
Rahatlar.
Olay bu. Ama tabii devreye 2-1 girmek bence maçın kırılma noktalarından bir tanesi. Yine 40. dakika yediğimiz gol.
Maçın dönüm noktalarından biri, evet.
2-0'la girsek, tabii 2-0'la girsek çok daha farklı bir ikinci yarı olabilirdi.
Peki. Ara vaktimiz geldi sevgili Anur abi.
Herhalde ben ikinci bölümde maçı biraz açarım.
Evet.
Ondan sonra tekrar toparlar gideriz.
Peki. Sevgili seyirciler, kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizlerden ayrılmayın.